Evet arkadaşlar, bugünkü tanıtımımız imilab KW66 akıllı saat modeli. Kutunun geneline bakarsak ufak, küçük ama hoş bir görüntüsü var. Kutumuzu açalım. Hemen kartonumuzu da açalım. Evet, genel olarak kutumuz içerisinden akıllı saat hemen ön planda konumlandırılmış. Akıllı saatimizi çıkarmaya çalışalım. Gayet rahat bir şekilde çıkıyor. Önde bir koruyucu var. İki tane kayış tutan halkası var. Arka taraf gayet güzel dizayn edilmiş. Şunu çıkaralım. Genel olarak hoş bir görüntüsü var. Kenara koyup şimdi başka kutu içeriğine bakalım. Büyük ihtimalle bir tane de şarj kablosu çıkacaktır. Evet, şarj kablosu ufak USB bağlantı sistemine sahip bir şarj kablosu. Gördüğünüz gibi mıknatıs sistemi var. Mıknatıs sistemiyle şarj olacak. Burada da USB sistemi var. USB'de bilgisayarda şarj edebilirsiniz. Şimdi deneyelim. Saatimizi aldık. Şu noktalara temas edecek şekilde mıknatısla otomatik bağlanacaktır diye düşünüyorum. Şimdi şu an ters taktığım için itti. Değiştiriyorum. Evet. Şimdi bakarsanız arkadaşlar sistem otomatikman kendi yakalıyor. Yani burada durur mu diye düşünmeyin. Duruyor. Gayet stabil duruyor yani, öyle söyleyebilirim. Zaten şu an bakın mıknatıs kendini çok iyi bir şekilde çekiyor. İşte yanlış takar mıyım, zarar verir miyim diye düşünebilirsiniz. Ama öyle olmuyor. Çünkü diğer türlü takmak istediğinizde şu an gösterdiğim gibi takamazsınız. İtiyor çünkü. Aynı kutuplar birbirini iter mantığıyla.
Bir de içerisinde herhalde kullanım kılavuzu var. Evet. Saat hakkında genel bilgiler veriyor. Nasıl takılacak, nasıl edecek, nasıl şarj olacak tarzında. Gördüğüm kadarıyla Türkçe yok dil grubunda. Ama çok da ihtiyacımız yok diyebilirim. Şimdi saat tanıtımımıza geçebiliriz. Şimdi imilab KW66 modelinin avantajlarından bahsedeceğim. Öncelikle görüntü olarak kesinlikle birçok saatin önünde, akıllı saat olarak konuşuyorum. Gerek kalite, kullanılan malzemenin kalitesi, gerek de <clears throat> işlevleri bakımından kesinlikle tercih edebilecek bir saat. Ben bu saati kendim için aldım. Şimdi öncelikle ekran kesinlikle hoş bir ekran. Yani cam ve plastik gibi duruyor ama tam olarak hani cam ya da plastik gibi duruyor ama güzel bir malzemesi var. <clears throat> Onun dışında ekran dışında kordona bakacak olursak kordon yapısı yani ne kötü ne çok iyi. Arada yapılmış. Malzeme kalitesi iyi. Kolay kolay yıpranacak, kolay kolay <clears throat> zarar görecek bir malzeme değil. Ben yaklaşık 2 aydır kullanıyorum. Test edeyim dedim. Bu süre içerisinde kolumda herhangi bir alerjik durum oluşturmadı açıkçası. E, kordon yapısından bahsetmişken şurada tırnaklı bir sistem yapmışlar. Bu tırnaklı sistem gayet güzel. Yani çıkarmak istediğinizde bunu çektiğinizde pim kolayca çıkabiliyor. Takması da oldukça kolay. Aynı şekilde takabiliyorsunuz. Yani önceden burada bir ince uçlu bir malzeme ile açma kapama yapıyorduk biliyorsunuz. Onun dışında saat için dış görünüşü genelde böyle kaliteli bir görünüş yapmışlar. Şurada ovallik vermişler ve bu ovallik gerçekten güzel duruyor. Yani gece vakti baktığınızda veya gündüz vakti karanlık olduğu zaman, yani ekranın ışığı söndüğü zaman gerçekten insanlar oh, çok güzel saat diyor. İçerik olarak baktığımızda burada standart ayarlar var. Hani her ayarı tek tek söylememe gerek yok. Zaten <clears throat> incelemişsiniz muhakkak. Ben avantajlarından ve dezavantajlarından bahsedeceğim. Burada avantajlarından bahsediyorum. Buradaki menülerin geçişi gerçekten çok iyi. Yani yavaş değil, okunabilir. Özellikle bazı diğer akıllı saatlere göre nazaran çok daha güzel yazılmış, çok daha güzel oturtulmuş. Ekran boyutu gayet iyi.
Sağa doğru devam ettiğimizde işte adım sayısı, işte kalp atış hızı, yaktığınız kalori gibi bildirimler geliyor. İşte uyku durumu, işte burada da yaptığınız antrenmanlarla alakalı şeyler var. Burada da müzik listesi. Buradan telefondan çalan müziği buradan <clears throat> değiştirebiliyorsunuz. Ya da başlatabiliyorsunuz. Buradan sonrası yok. Ya başa dönmek için tuşa basacaksınız ya da tek tek geri geri geleceksiniz. Şu an gördüğünüz gibi kalp atış hızını seçmiyor. Yani göstermiyor çünkü takılı değil. <clears throat> Baktığınızda şu an zaten çalışmıyor. Ama ben mesela buraya elimi yaklaştırdığımda otomatikman algılamaya başlıyor. Yani bu yönü güzel. Yani saat çıkardığınızda şey beklemiyorsunuz. Yani bu çalışmıyor sürekli. Sürekli böyle şurayı burayı okur mu demiyorsunuz. Okumuyor çünkü. Bu kesinlikle çok iyi bir özellik. Hem şarj için iyi bir özellik hem de mantıklı bir özellik. Yani ben bazı saatlerin koyduğumuz yüzeye bile okuduğunu gördüm açıkçası. Onun dışında <clears throat> bir diğer avantajı bazı modellerde mesajlara girebilmek için iki kademe, yani iki işlem yapmanız gerekiyor. Örnek veriyorum, sağa çektiniz ve bir şeye bastınız veya yukarıdan çektiniz bir şeye bastınız. Bunda ise şöyle, diyelim ki kapalı açtınız. Sadece aşağıdan yukarı atmanız yeterli. Bu kadar kolay bir özellik yapmışlar. Bunlar saatin avantajlarıydı. Şimdi saatin dezavantajlarından bahsedelim. Dezavantajlarından bir tanesi şu. Diyelim ki <clears throat> mesaj geldi. Mesajı da direkt buraya biliyorsunuz bildirim düşüyor. Şurada gördüğümüz gibi. Şurada gördüğümüz gibi buraya bildirim düşüyor. Şimdi görüyorsunuz WhatsApp ya da WhatsApp Web yazan yerler var. En altta zaten ayrıca mesajları görebiliyorsunuz. Şimdi bu WhatsApp ve WhatsApp Web nedir? Normalde biz WhatsApp üzerinde kendimiz birçok gruba dahiliz ve bu grupların bazılarını sessiz alırız değil mi? İşte bu noktada aldığınız gruplar sessiz de bile olsa buraya bildirim düşüyor. Sırf sessizde olduğu için kim ne yazdı göremiyorsunuz ama WhatsApp yazıyor. Eğer grubun bildirimi açıksa evet o zaman görebiliyorsunuz ama grubun bildirimi kapalıysa böyle bir bildiri geliyor. Yani bu belki 100 tane gruptan 100 mesaj geldiği zaman sürekli bu tarz bir şey gelecek ve sürekli siz şeyinize bakmak zorunda kalacaksınız. Grubunuza bakmak zorunda kalacaksınız. Diğer akıllı saatlerde nasıl bilmiyorum ama bu saatin en büyük dezavantajlarından bir tanesi bu. İkincisi WhatsApp Web. WhatsApp Web biliyorsunuz masa üstünde kullanıyoruz bazen WhatsApp'ımızı. Bu durumda da açtınız. Evet, bir kere geldi diyelim. Tamam. Dikkat edersiniz 1, 2, 3, 4, 4 tane WhatsApp Web mesajı gelmiş. Çünkü ben ne zaman WhatsApp'la işim bitti 6 alıyorum. Sonra tekrar girdiğimde tekrardan bildirim geliyor. Yani her girdiğinizde bildirim geliyor. Bu da açıkçası Benim için dezavantaj bir özellik. Onun dışında diğer bir dezavantaj özellik nedir? Kordon. Şimdi diyeceksiniz ki kordonu övdünüz. Şimdiki niye hani kötü yanını söyleyeceksiniz veya avantaj olmayan kısmını söyleyeceksiniz. Çünkü şöyle, ben bir kullanıcıyım. O yüzden de hem avantajlarını hem dezavantajlarını bu süreçte gördüm. Kordon takılıyken, diyelim ki kordonu taktınız. Kordonun yapısından dolayı kolunuzda hareket etmiyor. Yani öyle diğer saatler gibi sağa sola dönmüyor. Evet, bu güzel diyeceksiniz. Evet, ama bazen mesela çok sıkılıyorsunuz. Hafif az sağa sola çekim, yukarı çekim dediğinizde biraz da fazla sıktıysanız, yani fazla ileri aldıysanız şu sistemi, o zaman iyice sıkıntı oluyor. Birinci bu kordonla yaşadığım sıkıntı. İkinci nokta da şu. Kordonun şuraya takılıyken normalde, bir saniye, şuraya takılıyken tamam, evet, iki tane koymaları kesinlikle güzel olmuş. Ama normalde buradan kaymaz diyorsunuz ama yani öyle bir yer geliyor ki bir takılıyor bir şey. Yani nasıl takıldığını ben de bilmiyorum. Belki benim hatamdır. Burası ya buradan çıkıyor ya buradan hani bu şekilde dibe kadar geliyor. Yaşadığım en büyük sorunlardan bir tanesi de buydu. Kordonla alakalı. Onun dışında saatin bir dezavantajı yok. Bir diğer avantajı da şu. Ben yaklaşık 15 gündür kullanıyorum ve şu an 125, büyük ihtimalle bugün biter diye düşünüyorum pili. Son 4 şarjımda da yanlış olmasın 15 gün şarjı gitti. Tabii kullandığınız programlara bağlı olarak değişiyor. Bununla alakalı da zaten söylemiştim. Ben WhatsApp'ta ve telefon bildirimleri açık. Onun dışındaki bildirimleri kapattım. Çünkü benim kullanım amacım sadece bu ikisinden gelen bildirimleri almaktı. Bu da bana açıkçası yeterli oluyor. Bir de gözüme hoş gelmesi önemliydi. Birçok modeli araştırdım. Fiyat performans olarak kesinlikle önerebileceğim bir saat olduğunu söyleyebilirim. Program uygulaması Glorifit arkadaşlar. Buna girdiğinizde şimdi saat yanımda ama bazen böyle hatalar verebiliyor. Ve şu an geçti bağlantı yaptıktan sonra. Şimdi kısaca programı özetlemek gerekirse Home kısmında burada kalp atış hızını kaydediyor. Artı uyku kaydını yapıyor. Şimdi spor kısmında yaptığınız antrenmanlarla alakalı işte yürüyüş, tırmanma veya bisiklet sürme gibi, ip atlama, badminton, bunların Takibini yapabiliyorsunuz. Ben bunu çok kullandığımı söyleyemem. Yani kullanan arkadaşlar muhakkak vardır. Device kısmına geldiğinizde burada aslında bizim ilgilenmemiz gereken kısım burası. Peki burada neler bizim için önemli? İlk önce avantajları, sonra dezavantajları gibi bir şey söylemek istiyorum. Şimdi baktığınızda burada diyelim ki ekran fotoğrafını değiştirmek istiyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Daha önce merkez, yani normalde sistemde kayıtlı olan ekran kayıtları var. Bunlardan istediğinizi üzerine tıklayıp işte indirebilip daha sonra ekran görüntüsü olarak kullanabiliyorsunuz. İndirdikleriniz de şu My Deal'a geliyor. Burada gözüküyor. İşte kaç tane indirdiyseniz bunları tekrardan sistem olarak üzerine tıklayıp saatinizi ekrana getirebiliyorsunuz. Şu custom kısmı da kendiniz dizayn yapmak istediğiniz zaman, örnek veriyorum ben bunu seçtim. Sistem olarak da diyelim ki yeni bir fotoğraf koyacağım. Buradan ister albümden şu kısımdan, isterse resim çek kısmından alabiliyorsunuz. Örnek veriyorum şu resmi çektim diyelim. Okeyledim. İşte buradan boyut ayarlamasını yapıyorsunuz. Okey, bu uygun dediniz. Burada şey demeniz yeterli oluyor. Yani buradan saatiniz renk göstergenin rengini de değiştirebiliyorsunuz. Ya da işte buradan farklı bir renk seçebiliyorsunuz. Sistem yani senkronize et dediğinizde bunu ekrana aktar dediğinizde direkt ekrana aktarıyor. Ama ekrana aktarma süresi yaklaşık 1 dakika falan sürüyor. Biraz yavaş, neden bu kadar yavaş olduğunu açıkçası anlamadım. Onun dışında burada kalp atım, yani kalp ölçüm şeyini ne kadar sürede istiyorsunuz? 24 saat boyunca takip etsin seçeneği var. İster bunu on yapın, ister off yapın. Yani ister açın, ister kapatın, size bağlı. Arama hatırlatmayı buradan değiştirebiliyorsunuz. Aramaları veya işte aramaları hatırlat ya da işte bir tuş veya bir şeyle çağrıyı reddet. İşte burada delay kısmı var. Mesela ne kadarlık olsun? Yani adam beni aradı. Ben bunu seçtim diyelim. Beni aradıktan sonra bir saniye sonra bana dönüş yapsın. Veya 2 saniye sonra veya 3 saniye sonra. Yani size ne kadar sonra, saati ne kadar sonra yansısın. Bunun için konulmuş bir şey. Onun dışında SMS hatırlatıcı var. Buradan SMS hatırlatıcıyı on yaparsanız telefonunuza gelen SMS'leri buradan görebilirsiniz. Application var. Application'da da burada Instagram, YouTube, Messenger, Gmail, Snapchat, Facebook, Twitter <clears throat> gördüğünüz yani veya telefonunuza yüklü olan her uygulamayı tabi destekliyorsa burada görebiliyorsunuz. Ben açıkçası WhatsApp'ı sadece açık bırakıyorum. Çünkü diğerleriyle çok işim olmuyor. Benim için önemli olan sadece WhatsApp arkadaşlar. Onun dışındakilerle ilgilenmiyorum.
Burada yani siz diyelim ki çok oturan birisiniz. Ne zaman kalkacağınızı bilmiyorsunuz. Burada sabah 8'de ben akşam 10 arasında işaretlemiştim ve 60 dakikada bir, eğer 60 dakika oturuyorsam, gerçi oturmasam da bana 60 dakikada bir kalk yürü diyor. Bunu test ettim. Yani otursam da söylüyor, oturmasam da söylüyor açıkçası. Alarm kurabiliyorsunuz. Maksimum 3 alarmdı galiba. Test etmiştim. 3 alarmdan fazla kuramıyorsunuz. Alarm titreşimleri gayet iyi. Kesinlikle etkileyecek, yani sizi uyandıracak güçte diyebilirim. Onun dışında çevirdiğinizde, yani ekranın açılma süresi, yani ekran açılsın mı? Kolunuzu çevirdiğinizde ekran açılsın mı? Ekranda yansın mı? Evet diyorsunuz. Bu zaten olması gereken bir şey. Rahatsız etme modu var. Bunu ayarladığınızda hangi saatler arasında rahatsız edilmek istemiyorsanız buradan o ayarları yapıyorsunuz. İşte titreşimi kapat veya işte mesaj hatırlatmayı kapat kısımları var altta gördüğünüz gibi. Bunları açıp kapatabilirsiniz. Burada da <clears throat> diyelim ki telefonla fotoğraf çekeceksiniz ve bilekliği salladığınızda, örnek veriyorum şöyle, bakın otomatikman fotoğraf çekiyor. İşte bilekliğimi bul dediğinizde titremeye başlıyor. Birimi nedir? Metrik sistem mi, bir sistem mi? Onu seçebiliyorsunuz. Ekranın süresi ne kadar kalsın, yani ne kadar açık kalsın? 5 saniye, 10 saniye, 15 saniye. Bunu seçebiliyorsunuz. Zaman dilimi seçiyorsunuz. 12 saat, 24 saat, buradan onun tercihini yapabiliyorsunuz. Buradan da cihaz dilini seçebiliyorsunuz. Türkçe yaptığınızda şeyi çok sapıtıyor saat. O yüzden İngilizce kullanmak çok sıkıntıysa kullanabilirsiniz. Mi kısmında da diğer özellikler var. Mesela burada hedef adım seçeneği var. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz, ayarlayabilirsiniz. Onun dışındakiler zaten izinlerdi, sistem ayarlarıydı, genel problemlerdi. Buradan onları kontrol edebiliyorsunuz açıkçası. Uygulamanın bazı dezavantajları var benim, yani bana göre. Bunlara kısaca değinmek istiyorum. Ama onlara değinmeden önce bir şey söylemek istiyorum. Diyelim ki Bluetooth'la bağlısınız. 3-4 tane daha farklı Bluetooth'a bağlandığınız yerler var. Örnek veriyorum, arabanız olabilir, işte farklı bir cihaz olabilir. İşte bu noktada saatiniz ikinci planda kalıyor. Yani ilk önce onların bağlantısı sağlanıyor. Onlarla bağlantınız koptuktan sonra saat devreye giriyor. Uygulamadaki tüm şeyleriniz devam ediyor. Yani örnek veriyorum, adımlarınız tekrar gün bağlandığı zaman otomatikman buraya işleniyor. Aynı şekilde kalp atışınız olsun, direkt buraya işleniyor. Sadece bu sürede mesajları alamıyorsunuz, çağrıları alamıyorsunuz. Bu tarz sorunlar oluyor. Bunlar da normal şeyler. Bir diğer sorunumuz şu noktada ekran görüntüsünü değiştirmekti. Şimdi normalde burada standart kayıtlı, yani kayıt derken indirebileceğiniz ekran görüntüleri var. Buradan indirdiklerinizde My Deal kısmına düştüğünü söylemiştim. Custom'da kendinizin yaptığını söylemiştim. Şimdi bu noktada Diyelim ki bir şey ayarladınız ekran görüntüsünü ve saate aktardınız. Eğer o ekran görüntüsünü belli bir süre sonra işte canınız sıkıldı, farklı bir ekran görüntüsüne değiştirdiğinizde tekrar o ekran görüntüsüne gelemiyorsunuz. Ve bu yaptığınız custom design buraya kaydolmuyor. Yani MyDeal'a kaydolmuyor. Kaydolmadığı için de sürekli sürekli o ekran görüntüsünü oluşturmak için tekrar işlem yapmanız gerekiyor. Ya da güncelleme geldiği zaman otomatikman işte bunlar da olma, hani MyDeal'da da şu an gördüğünüz 5 adet ekran görüntüsü de dahil olmak üzere kayıtlıysa bunlar da sıfırlanıyor. Yani içerik olarak sıfırlanmıyor, sadece ekran görüntüsü olarak sıfırlanıyor. Yani en azından benim başıma gelenler bunlardı. Bu biraz can sıkıcıydı. Bunun dışında diyelim ki uygulamadayım ve Bluetooth bağlantısı sıkıntısı var. Çıktım. Logout dedim. Yani bazen program gerçekten çok can sıkıcı oluyor ve sürekli giriyor. Yani ben ne kadar çıksam da o sürekli giriyor. Mesela şu an Bluetooth hatası var. Tekrardan bağlandı. Ben ne kadar çıksam da gerçekten bunu bazen 5-6 kere yapıyor ve artık hani sinirleniyorsunuz. Bir diğer sıkıntısı buydu benim gözümde. Belki bu güncellenebilir. Dediğim gibi şu ekran görüntüsünün güncellemeli gitmesi de düzeltilebilir. Bunlara ek olarak son bir şey daha söyleyeyim. Bu uygulamayla alakalı değil, saatle alakalı. Şimdi saatimiz normalde kolumuzda ve gece vakti araba sürdüğünüzü düşünün. Ve direksiyonda hareket ederken mecburen kolunuz bakış açısına, yani saate bakma açısı gibi dönebiliyor. İşte bu noktada saatin ekranı yanıyor. Gece vakti sürekli yanması, sürekli yanması gerçekten sizin gözünüzü rahatsız ediyor. Bir diğer benim gözüme çarpan aksaklık değil. Bunun dışında saatten kullanım süresi içerisinde gerçekten memnunum. Zaten kullanıma yönelik bir saat aldım. Ekranın büyük olması ve mesajları kolayca görebileceğim, titreşiminin güçlü olduğu ve göze hoş gelen bir saat olmasıydı benim için önemli özellikler. Siz de kendinize göre özelliklere, kendi seçtiğiniz özelliklere, kendi belirlediğiniz özelliklere göre bu marka veya diğer markaları tercih edebilirsiniz. Ama bahsettiğim bu WhatsApp'taki bildirimlerin gelmesi ya da işte diğer bahsettiğim dezavantajlar büyük ihtimalle çoğu saatte mevcuttur. Bu saatte olmayanlar neler dersek işte konuşma özelliği yok, yani konuşarak iletişime geçemiyorsunuz. Çok da önemli bir özellik olduğunu düşünmüyorum kendi açımdan. O yüzden de saati gerçekten alacak arkadaşlara tavsiye ederim. Ben de çok fazla saate baktım. 5-6 tane farklı modelin, farklı markanın saatlerine de baktım. Ama aralarında içime sinen, gözüme hoş gelen tek saat buydu. Soracağınız sorular olursa cevaplamaya çalışırım arkadaşlar. Çok teşekkürler.
Herkese iyi günler dileriz.